Merhabalar, bu videomuzda sizlerle beraber Micro:Bit kartı, Micro:Bit kartın genel özelliklerini ve Micro:Bit kartımızı programlayacak olduğumuz Makecode uygulamamızı inceleyeceğiz. Micro:Bit kartımız çocuklara programlamayı ve elektroniği daha kolay öğretmek amacıyla tasarlanmış kredi kartı büyüklüğünde bir mikrokontrolcü karttır. Sizler de projenizde Micro:Bit ve Makecode uygulamasını kullanarak çok daha farklı projeler gerçekleştirebilir, fikirlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.